Videonun herkese tekrar... Oh, hello. Ee, herkese merhaba. Senden bu. Şurada bir de chest var. Buraya kadar. Uf, burada bir de chest var ya. Okey. Ee, hatırlarsanız bir sonraki, bir önceki bölümde, bir sonraki değil. Bir sonrakinde daha ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, bir önceki bölümde e, şey karar vermiştik. Bir fuck iron pickaxe yapmam lazım. Ee, onu unutmuşum tamamen. İyi ki de şimdi fark ettim. Daha fazla derinlemeden. Ee, planım diamond bulmak. Diamond üzerinden ee, achievement'lara devam etmek. Hatırlarsanız kafam bir tane odun çıkmıştı. Geçen bölümde. Blöp diye büyüyüp azimle. Ee, bir de geçen bölümde e, artta silver e, zımbırtılarla, silver bir şey miydi? Bir, şey, bir şeydi işte, anladınız, o böceklerle karşılaştık. Sağ olsunlar, ee, çok sıcak bir e, karşılaşma hazırlamışlar Creeper kardeşiyle beraber. E, hepsinin e, kutluyorum hepsini. Tebrik ediyorum. Çok çok güzeldi, çok sıcaktı. Ee, iliklerimde hissettim her şeyi. Ee, müthişti yani. Okey. Hmm, diyorum ben de niye ben bunları görmemişim almamışım da sonra hatırlı hatırlıyorum. Buralar açık değildi. Buralar açık değildi eskilerde. Allah Allah Allah. Oradan gider değil mi? Aynen gider. Seni alayım en iyisi. World Border olayı çok güzel olmuş ama. Yani çok çok akıllıca bir fikir. Kim kim yaptıysa. Of ne kastı var ya. Hmm, en sevdiğimden. Okey. Bu da öldürdüğümüz mekan vardı. Oo merhaba, yeniden doğdunuz. Merhaba, merhaba. Slime mı? Okey. Oh, buraya pusmuş. Abi. Abi lütfen hayır. Lütfen hayır. Nazikçe lütfen dedim. Ağzını burnunu kırdırtma. Hayır. Hayır, hayır. Hey. Allah!
Okey, o kadar kötü değildi. Şuraya bir tane de torch lazım. Onu anladık. Ee, buraya bir tane torch lazım. Onu anladık. Ho ho witch. Ho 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 ho. Öldüm mü? Galiba öldüm. Ee, nom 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 please. Oh God, why? Oh. Oh. iki beş. Oh. Bugün de ölmedik. Nom nomla bugün de dayandık beyler. Okey, goldlarımızı aldık. Biz yolumuza devam edelim. Bunlara bakmayalım. Bunları aldırmayalım. Gidiyordum vallahi, gideceydim ha. Yani orada hızlıca ya şurayı bir kapatabilir miyim ya? Şurayı lütfen bir kapatabilirsek. Welcome. Welcome. Ho. Abi lütfen öyle şeyler yapmazsak çok sevinirim ya. Geleceğim mi? Geleceğim mi şerefsiz? Gel gel, sen de gel. Ağzını burnunu kırdım. Bunları böyle anlayabiliyorduk değil mi? Stick'im var mı? Ver, ver abi ver. Ver, to torch'u ver. Buraya dö dayayıp döşeyeceğim ya. Yapabileceğimiz bir şey yok. Aa, burada button vardı. Button'ı kırmışlar. Ho! Abi sana bakmadan. Şöyle. Şöyle. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Okey. Senden geçecek değil mi yolum benim? Mecburen. Büyük ihtimalle. Geçmeye de bilir ya. Oh no no. Ee, şöyle kapatalım şurayı. Ok tank. Nope. Nope. Okey. Buradan bir bakabilir miyim ya? Şuradan bana bir yol verebilir misiniz? Aa, yanlış yere kazdım.
Şuradan da şöyle bir yol alabilirsem. Ben nazik biçimde. Sen bakıyorsun ya öyle. Ben çok garip oluyorum. Bakma. Yes! Tahmin etmiştim. Ha, belliydi böyle bir yerde olacağı. Okey, şimdi ilk önce her tarafı Diamond proof hale getiriyoruz. Sonra Diamond'ı alttan Allah kaptım. Yes! Fuck yes. Mm, yes. Ah yes motherfucker. Güzel. Biraz daha genişledik. Abi hayır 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 hayır. Çıkabilecek en kötü yerde çıktın. Merhaba. Merhaba Creeper. <laughs> Ee, daha var mı? Okey. Oh. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Okay. Ho. Nope. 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 Siktir, yaktım. Çok da ihtiyacım var bunlara ya. Bunları niye koyuyorsam. Abi bana öyle hı diye sesler çıkarmasa çok sevineceğim. Hop! Lütfen çıkarmayalım. Abi tamam, sen istediğin ses çıkar, ben siktirip gidiyorum. Yani tiksindirdin. Tiksindirdin. Okey, şimdi inmeye devam ediyoruz o zaman. Fuck you. Aynen, bu da öyle. Bunlar da öyle. Sen de böylesin. Sen de hile yapıyorsun. Sen de hile yapıyorsun. Geber yan. Yan. Sen de öylesin değil mi? Hepiniz yanacaksınız kafirler. Sen de yanacaksın. Level atlayacağım sizin yüzünüzden. Level'ları Level'a level demeyeceğim. Gel ulan.
Geleceğim mi? Ama sen gelene kadar kardeşini öldürürüm bir de. Aman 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 aman, sakin. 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 Adamlar akıyor. Adamlar aç. Şu X P dopçuklarını alabilir miyim? Niye alamıyorum? Abi sen bir kapansan çok hoş olacak. Okey, şimdi dört tane şey var. Bunlar da öyle ya. Hay sikeyim. Abi oha, şey kırıldı. Fuck. Hiç dikkat etmemişim. Oh, aşağı gitti. Oh. Manyaklara bak lan. Hardcore çıktı herifler. Hello. Abi herifler her yerde. Tiksinçlik. İğrendim. Bir de lavanın altı ya. Dikkatli gitmem lazım. Abi öleceğim mi sen? Öldün mü? Rahatladın mı? Artık şu X P topçuklarını da artık yiyebilir miyim? Sanki ben bir yukarı gitmem lazım. Ah, diamond. Nice, nice. Bir saniye. Güvenli. Alabilirim. Şey de bakıyorum. Aa, bu yani ben böyle bir haritanın yapımcısı olsam ben altına lava koyardım. Büyük ihtimalle büyük, bu herif de acı da öyle koymadı, o yüzden koymadı yani. Tamam, şimdi bunu aydınlatabiliriz. Ağacımız da artık çıkmaya başladığı için artık torçları kullanmaya başlayacağım. Güzel. üç tane D M oldu. üç tane D M olduysa pickaxe yapıp artık, ha dediğim gibi artık pickaxe yapıp um, obsidian kazıp nedir yapmayı düşünüyorum. Keşke üstümü direkt öyle altındayken kazmasaydım. Öyle direkt e, e, aptalım falan diye düşündüm bir anda yani. Şunu kırayım be. Şuraya koyayım. Keşke şunun için stone'u kullansam. Of, şimdi aklıma geldi. Stone'um oldu.
Bu level'ı full böyle kazacağım. Ee, ne çıkıyor ne çıkmıyor diye. Merak ettim çünkü. Hop. Nope. Tamam, burada sonuna vardık. Şu kısmına bakalım. Ah, güzel. Güzel güzel. Hiç bulmadığımız bir şey bulduk. Nice. Seni kazarsam. Okey. Şeyin hemen altıyız. Nope. Ah, tamam. Sınırdayız. Dört tane obsidian burada var. Um, şu anda yakınımızda bir su yok. Sesler hoş değil. Bu sesler... Ha tamam, bu sesleri nereden yaratalım? Okey. Problem değil. Abi şunu açabilir miyiz? Teşekkürler. Ee, oradaki cadıyı sonra halledeceğim. Şu anda halledebileceğim bir şey değil. Ee, pek gücümde olan bir şey değil büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle o cadı bana gelirse tarar. Yani Ratata'dan ben öldüm. Rip ben. Okey, şimdiki amacım e, ekmeklerin bitmesi. Ekmekler biterse tepede achievement'ta yeni bir tane inek daha gelmiş olabilir. Achievement açtık az önce çünkü. Bir inek daha gelmiş olabilir. İki ineği çiftleştirip yeni bir achievement kazanabilirim. Yes! İki inek var. Ekmeği sikmediniz değil mi? Abi size bak bak bak, bak. Size bir iyilik yapacağım. Size seks vereceğim. Nasıl sevindi bak. Ne müyü nasıl verdi hemen. Seks dedim. Mü dedi. Bak şimdi beyler. Ah. Bum. Çok yavaş. Biraz daha geçmesi lazım. Bir de ağaca bum yapayım. Bum. Fuck. Olmadı. Çok mu uzak sudan ya? Tahmin ediyorum yani. Sudan çok çok uzak olma riski var. Ama olmadığını düşünüyorum. Emin değilim. Okey, şimdi yapılabilecek şeyler. Achievements. Throw diamonds at another player. Hmm. O biraz zor. Bir ara Berke alırım. Berke atarım da. Tamam, bunların hepsi Enchant. Enchant da problem.
Okey. O zaman yukarıya gidiyoruz beyler. Hayat bazen yukarı. Aa, gitmeden odunlarım nerede? Bir şunları atayım. Bir tane, bir tane istiyorum. Seni buraya atabilirim. Undead sen de gidebilirsin. Siz de gidin. Sen de git. Bunu koyayım. Öbürü daha çok ihtiyacım var. Leather yerim yok. Okey, tamam. Şimdi zıplama, zıplama, zıplama. Bak zı- zıplama. Bak dibinde zı- bak. Bir saniye, bir dakika. Ha yokmuş, bir tane bir şey. Bak hala zıplıyor. Ne olur ne olmaz diye tepeden inerken şuna ihtiyacım olabilir. Okey. Buradan gidiyorum. Görüşürüz beyler. Fuck you. Keşke kendime yemek yapsaydım. Fuck! Canım full olsaydı iyi olurdu. Okey. Bunu aslında bir yerden sonra merdiven yapabilirim. Yıkmasam mı? Ama nasıl ineceğim? Yıkmadan da inemem. Belli bir yerden sonra yeteri kadar cobblestone toplayabilirsem burayı merdiven gibi yapabilirim. Çok rahat biçimde. Ama böyle çıkmak da daha mantıklı sanki. Büyük ihtimal bir tane pickaxe yiyecek her çıktığımda. Okey. Şimdi burada dikkat. Sen çiçeği ver bana. Şu iki sende kırarsam sender düşecek değil mi? Bak şimdi. Yep. Sender kastı aşağı gitsin. Yarım blok ya. Yarım blok. Bir achievement. Bir achievement. Bir achievement o chest'i alırım. Abi şu şey hallolsa. Yarım ya. Hı, biraz daha yukarısı varmış. Okey. Off we go. O hatta daha çok sınırlarımız içinde kalıyor. O yüzden bak çiçekle geliyorum. Ağzımı bozmayın. İnsanlıkla geliyorum. Ne kadar var? Daha çok var be. Bam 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 bam.
Ver coşkuyu. Neymiş bu ya? Daisy. Okey. Daha çok var ya. Bunun inişi var ya. Ölüm ölüm. Evet, tahmin ettim biliyor musunuz? Böyle kesinlikle böyle bir şey olacak dedim. O kadar sert vurdu ki skinim gitti anasını satayım. <laughs> Şimdi giden şeylerimiz neydi? Ha siktir, bütün iron'lar falan gitti. Diamond gitti. Diamond'ı bıraktın mı? Ha siktir. Tahtam falan da gitti. Nereye düştü acaba? Range'in dışına düştü galiba. Ah, neyse, bir sonraki bölümde bunu toparlamış halde devam edeceğim büyük ihtimalle. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.